Merhaba arkadaşlar. Bir şey yapalım burada bakın. Bir şey. Dört.
Ne yapıyoruz Zümra?
Bir şey.
Çilekli milşek yapıyoruz. Çileklerimizi biraz ezdik. Şimdi sütümüzü ekleyeceğiz. Şuradan ekleyebiliyoruz.
Çilek.
Biraz makinemizi öne çekelim. Bir dakika. Biraz süt ekledik. Biraz da muz katıyoruz ki kıvamı daha koyu olsun diye. Yavaş yavaş koy. Aferin sana. Çok güzel bir milkshake olacak. Çileklerimiz doğal. Bahçeden, memleketten, anneannemizin bahçesinden getirdiğimiz taze çilekler.
Evet. Söyledik bitti çilekleri. Babaannem verdi, dedem verdi. Deşarlardan da alın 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 şu an
Anneanneye gittik sonra değil mi çilek toplamaya?
Evet. Adam.
Şu an muzumuzu da ekledik. Bir kaşık da bal koyduk. Şimdi çalıştıralım Zümra.
Ay burası.
Evet, kapağını kapatmadık. Şimdi çalıştır. Buraya alacaksın. Bırak. Elini bırak. Hayır, böyle. Şimdi shake'imiz oluyor. Evet. Milkshake'imiz. Bir bakacağız. Muzlarımız tamamen ezilmiş mi? Bu karıştırma aparatıyla. Evet, çok güzel.
Ona bir kaşık versene. Ya da bardak.
Şimdi tadına bakacağız.
Ne diyorlar?
Milkshake'imiz hazır. Şu an bir bardak koydum. Zümra tadacak. Bardağı güzel tut bebeğim.
Çok tutuyorum, çok güzel.
Çok mu güzel olmuş? Beğendin mi?
Hı hı. Acaba ne diyor? Kendinize güzel bir daha verin. Yani açmayı unutmayın. Bye bye.